Hepinize merhaba arkadaşlar. Mahkum dizisinde gelecek bölüm neler olacak? Nazlı ile Fırat birbirlerine kavuşacak. Barış bunu fark edecek ve Fırat ile Nazlı'yı aramaya başlayacak. Fırat Nazlı'yı saklayacak, fakat kendini ise tehlikeye koyacak. Barış ve Sasa Fırat'ı bulacak, fakat Nazlı'yı henüz aramaya devam edecek. Fırat Nazlı'ya zarar vermemesi için Barış'a yalvaracak. Barış ve Sasa Fırat'ı dövecek ve bunu gören Nazlı ortaya çıkacak. Bunun üzerine Barış ve Sasa, Nazlı'yı alıp hemen oldukları yerden ayrılacaklar. Hastanedeki hemşireler Fırat'ı görecek ve hemen Fırat'a yardımcı olacaklar. Cemre Fırat'ın durumunu öğrenecek ve hemen hastaneye gidecek. Bir dizi analizimizin daha sonuna geldik. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.